3 tane paketimiz var. Sonra bir ikon yaparız. Aynen. Benim ön izlemem falan var mı? Herhangi bir şey. Varmış. Bir de onu açalım. Tatil gibi ya. Bak eğer böyle tatil yapamıyorsanız mesela FIFA oynayın oynayın oynayın, sonra 2 hafta bırakın ya da bir hafta bir bırakın, çok rahat geliyor. Tatil yapmış kadar oluyorsunuz. Fakir arkadaşlara duyurulur. Walkout olsun değil. Kral Bauman. Çok güzel oluyor aynen. Not al, ikondan Makelele veya Garrincha kesin. Tamam. 84 artı 10. Ulan walkout vereceksin ama değil mi? Tamam. Cross. Çok güzel paket. Müthiş paket. Şimdi PT açacaksın. 85 artı 10 da açıyoruz. Özel bir kart gelmez zaten. Hiç fotoğraflarda hiç bezimiz yok. Verratti. Çok güzel. 87 geldi. Harika. 85 artı 10 değil mi bu? Ne alaka oğlum? Bu ne alaka lan? Hangisi? Richarlison iyiydi galiba değil mi? Bayağı mı iyi? Bakayım. 400k. Bu ne kadar? 50k. Ya Richarlison W olmuş. Richie 5-5. Ne diyorsun ya? Ulan bir tane ayak dışı ya da plase ekleselerdi daha iyiydi. Ama güzel kart. O zaman açıyorum. Kendi şeyim de kapalı. Açtım. Oy biz gidelim abi. Gidelim gidelim. Direkt gidelim bence. Oğlum tahminlerin hiçbiri tutmadı bu arada. İspanya, Torres Titan yani. Abi ben İtalya'dan başlıyorum. Oğlum çok kötü geldi lan. Çok kötü geldi. Dur. Neredeyiz abi? Ne bu? İtalyan'ı açtık ortadaki. Bu çöp bence. Aa bu kesin çöp. Oo, Vieri bu. Aa kesin Vieri. Allah'ım ya Rabbim ya. Soldaki İspanyol'a bakalım. Soldaki İspanyol. 90 dayanıklılık. Tamam bu kesin Xavi. Driblingi oha fena değil lan. Driblingi fena değil. Xavi bence. Kesin Xavi. Tamam ooo Xavi. Ya of işimiz var ya. En sağdaki İtalyan.
Diğer İtalyan kim olabilir ki? Vieri var. Başka İtalyan... Nesta var. O Baresi var. O sıçtık beyler ya. Baggio mu acaba? Yok, Maldini değil bu. Baggio bence. Bilemedim. Bilemedim. 425K mı? E tamam, o zaman W ya. Sezon ilerlemesinde var mı? Allah kahretmesin. Hayır, kırmızıyı da kabul etmiyor. Bari kırmızı totsları kabul etsin. Bunun arkasında vardır bence. Neuer. Aa, Ter Stegen. Arkasında var mı? Shapeshifter. Bunu iyi attı. Tolisso çöp. Giroud zaten çöp. İyi, en azından rating olarak iyi. DC linki var. Ünlem DC yazdım mı çıkıyor. Haydi bakalım 84 artı 10. Bu shapeshifter'lar niye animasyonda görünmüyor abi? Yani yıl olmuş artık 2023. Bunu yapamıyorlar mı? Belki de yok ama varsa da arkada oluyor. Aynen, yokmuş. Hadi abi, satılabilir TOTS veya TOTS anları. Aynen, herhangi bir TOTS'tan ama herhangi bir TOTS kadrosunda. Yani minor liglerde olabilir, major ligde olabilir. Bakalım göreceğiz ne geliyor. Evet. Oh. Kimi? Yine iyi. Bence W. İyi çıktı. Paketin fiyatını çıkarıyor muyuz? Yani iyi. W, W, W. Sen şöyle bir satıl kardeşim. Fena W harbiden. Aç bakalım ne geliyor. Aa, şey yok. Shapeshifter yok. Mu arkada mı? Vallahi yok. Geçmiş olsun. Teşekkür ederim açtırdığın için. Abi bakmıyorum. Bayraklar umarım güzeldir ya. Ya <laughs> ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya. Yok. Arjantin çöp zaten. Arjantin çöp. İngiltere'den ne gelebilir? Oo, işimiz Crespo, Beckham, Del Piero. İlk önce İngiltere'yi açalım.
Ya bırakıp gidelim ya. Vallahi bırakıp gidelim abi. Nerede bu Reonlar? Nerede? Ronaldo'lar, Pele'ler, Garrincha'lar, Jairzinho'lar nerede? Şuranın haline bak ya. Şuraya bak ya. Gelmez. Vallahi bize gelmez usta. Doğru diyorsun. 2.84 artı. Walkout. Güzel. 86 artı 2. Hiçbir şey gelmiyor. Walkout'tur zaten her türlü. Keylor Navas'ı yorduk ya. Keylor Navas'ı da yorduk. 84 artı walkout ver. Brezilya walkout Thiago Silva. Tamam. Yine 84 artı. Bu da walkout değil mi? Evet, Modric. Aa, Kovacic. Tamam. 84 artı 7. Şaşırttık oyunu. Arkasında olabilir. Diaz. Arkası aga be. 2.88 var. 83 artı duble. 84 mi geldi? Aa, Cancelo güzel. Güzel. Buradan iyi. Güzel güzel. Bu güzel. 2.84 artı. Walkout harika. Almanya kaleci Neuer değil, Trapp. Hızlanmasından belli. 86-85 tamam. 3.84 artı. Yine walkout. 90 falan gelsin lan. Neuer. Yok kimi? Bu güzel. Bu güzel oldu. Tamam, bu iyi. 85 artı 2. Oğlum bir özel kart gelmedi lan. İspanya'dan evet. Çok güzel. Walkout alamadık. Bu ne abi? Bunlar yan yana mı hep? 86 artı 2. Walkout'la kapatıyoruz. İtalya Verratti. Arkadaş Shapeshifter. Yok. Ömer'cim teşekkür ederim. Tamam, ben de geliyorum. Şu paketi açıp geliyorum. Ve walkout alıyoruz. 81 artı 2. Portekiz stoper Ruben Dias. Ruben Dias stoper de çok iyi. Tots. 84 artı 10. Hadi bir shapeshifter görelim be. Hadi be. Burada göremiyoruz da arkasında göreceğiz. İnanıyorum. Fransa kaleci Lloris. Değil Maignan. Shapeshifter olsun arkada. Ya gelmiyor. Gelmiyor. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben kaçıyorum. Haydi görüşürüz. İyi geceler.